Müge Anlı elindeki mavi dosyayı sertçe masaya bıraktı. O delici bakışlarını karşısında oturan, siyahlar giymiş, sürekli ağlayan kadına, Sevim Hanım'a dikti ve tüm Türkiye'nin kanını donduran o cümleyi kurdu. Sevim Hanım, artık ağlamayı bırakın. Çünkü az önce rejiden arkadaşlarım kulağıma söyledi. Sizin on beş yıl önce öldü, helvasını kavurdum, mezarını yaptırdım dediğiniz kocanız Ahmet Bey şu an hattımızda. O an stüdyoda bir bomba patlasa bu kadar etki yaratmazdı. Sevim Hanım'ın o sahte gözyaşları bir anda kurudu, yüzü kireç gibi oldu. Yanında oturan, babasını trafik kazasında kaybettiğini sanan yirmi iki yaşındaki kızı Buse ise şoktan baygınlık geçirdi. Nasıl olabilirdi? Buse on beş yıldır her bayram o mezar taşına sarılıp baba diye ağlamıştı. Annesi Sevim on beş yıldır dul ve yetim maaşı için devlete başvurmuş, komşulara kocamı genç yaşta toprağa verdim diye dert yanmıştı. Hatta o mezar taşında ruhuna Fatiha yazıyordu. Peki mezarı bile olan bir adam nasıl olur da on beş yıl sonra canlı yayına bağlanabilirdi? Bu basit bir hayatta kalma mucizesi miydi? Hayır. Bu şeytani bir zekayla kurgulanmış. Sigorta şirketlerini, devleti, komşuları ve en acısı da öz evladını kandıran Oscar ödüllü bir tiyatroydu. Ve bu tiyatronun başrolünde sadece ölü taklidi yapan Ahmet Bey değil, yaslı eş rolünü on beş yıldır kusursuzca oynayan Sevim Hanım da vardı. Bugün bir ailenin mezar taşının altına gömdüğü o büyük yalanı, Müge Anlı'nın o yalanı nasıl santim santim kazıyıp ortaya çıkardığını konuşacağız. Hazırsanız o stüdyoya, yalanların mum gibi eridiği o koltuklara geri dönüyoruz. Hikayeyi anlamak için filmi on beş yıl geriye sarmamız gerekiyor. Yıl iki bin dokuz. Ahmet Yılmaz borç batağında bir tüccardı. Alacaklılar kapıya dayanmış, tefeciler tehdit ediyordu. Ahmet ve karısı Sevim bir gece mutfakta oturup bu çıkmazdan nasıl kurtulacaklarını konuştular. Ve o gece şeytanın bile aklına gelmeyecek bir plan yaptılar. Plan basitti ama vahşiydi. Ahmet ölecekti. Ama gerçekten değil, kağıt üzerinde. Ahmet arabasıyla bir uçurum kenarına gitti. Arabayı ateşe verdi ve içine önceden mezbahadan aldığı hayvan kanlarını ve kemik parçalarını yerleştirdi. Sonra da aracı uçuruma itti. Araç paramparça oldu, yandı, kül oldu. Olay yerine gelen jandarma araçtaki yanmış dokuların Ahmet'e ait olduğunu varsaydı. O dönem D N A testleri bugünkü kadar hızlı ve yaygın değildi. Prosedürler daha esnekti. Sevim Hanım olay yerine geldiğinde öyle bir feryat etti ki jandarma komutanı bile gözyaşlarını tutamadı. Kocam yandı, kül oldu diye bağırıyordu. Ahmet resmen ölü ilan edildi. Sevim Hanım kocasının hayat sigortasından yüklü bir tazminat aldı. O parayla tefecilere olan borçları kapattı, hatta kendine yeni bir ev aldı.
Küçük kızı Buse'ye, "Babam melek oldu kızım, artık bizi cennetten izliyor" dedi. Buse'yi elinden tutup içinde kimsenin olmadığı o boş mezara götürdü. Buse o soğuk taşa sarılıp babasına şiirler okurken Sevim Hanım arkada güneş gözlüklerinin ardında banka hesabındaki paraları düşünüyordu. Ahmet ne mi yaptı? O gece başka bir kimlikle, sahte bir pasaportla şehirden kaçtı. Yıllarca Antalya, İzmir gibi sahil kasabalarında karısının sigortadan aldığı paralarla lüks içinde yaşadı. Sevim Hanım, kızı Buse'ye "Teyzene gidiyorum, doktora gidiyorum" diyerek sık sık şehir dışına çıkıyor. Aslında ölü kocasıyla tatil yapıyordu. Buse evde babasının yasını tutarken annesi ve babası otellerde gününü gün ediyordu. Bu yalan tam on beş yıl, dile kolay beş bin dört yüz yetmiş beş gün boyunca sürdü. Peki bu kusursuz plan nasıl bozuldu? Her suçlu eninde sonunda bir açık verir. Sevim Hanım'ın hatası ise teknolojiyi küçümsemek oldu. Buse artık büyümüş, yirmi iki yaşında genç bir kız olmuştu. Annesinin telefonunu kullanırken silinen fotoğraflar klasöründe bir şeye rastladı. Fotoğrafta annesi bir tatil beldesinde bir adamla sarmaş dolaş poz vermişti. Adamın yüzü yaşlanmıştı, saçları dökülmüştü ama o bakışlar, o gözler, Buse o gözleri her gece rüyasında görüyordu. Bu babası Ahmet'ti. Buse annesine sorduğunda Sevim Hanım panikledi. "O sadece babana benzeyen bir akraba. Sen yanlış hatırlıyorsun. Baban öldü" diye bağırdı. Hatta Buse'yi delirmekle suçladı. "Sen travma yaşıyorsun, hayal görüyorsun" diyerek kızı psikoloğa götürmeye kalktı. İşte o an Buse annesinin gözlerindeki o korkuyu gördü ve kararını verdi. Benim babam o mezarda değil. Buse Müge Anlı'ya başvurduğunda stüdyodaki herkes ilk başta şüpheyle yaklaştı. Çünkü elde resmi bir ölüm raporu vardı. Devlet Ahmet'in öldüğünü söylüyordu. Ama Müge Anlı Buse'nin gözlerindeki o emin ifadeye güvendi. "Gel kızım" dedi. "Eğer baban ölmediyse onu yerin yedi kat altından bile olsa çıkarırım." Sevim Hanım stüdyoya davet edildi. Simsiyah giyinmiş, elinde tesbihi, "Ben kocamın acısıyla on beş yıldır yanıyorum, bu kız aklını yitirdi" diyerek mağduru oynuyordu. Müge Anlı Sevim Hanım'ı konuşturdukça çelişkiler dökülmeye başladı. Sevim Hanım kocasının mezarına en son ne zaman gittiğini bile hatırlamıyordu. Kaza günü hangi hastaneye gittiniz sorusuna cevap veremiyordu. Ve sonra Müge Anlı'nın o meşhur ekibi devreye girdi. Sevim Hanım'ın sık sık gittiği Antalya'daki o otel kayıtları incelendi. Sevim Hanım'ın yanında kalan kişinin kimlik bilgileri sahte olsa da güvenlik kamerası görüntüleri bulundu. Ekrana o görüntü verildiğinde stüdyo buz kesti. Sevim Hanım havuz kenarında öldü dediği kocasıyla şezlongda güneşleniyordu.
Görüntüler ortaya çıkınca Sevim Hanım, "Montaj bu. O adam babasına benziyor diye görüştüm, hasret giderdim" gibi akla mantığa sığmayan yalanlar uydurmaya başladı. Müge Anlı sinirlendi, masaya vurdu. "Sevim Hanım, kimi kandırıyorsunuz? Bu adam kocanız Ahmet. Ve biz onu bulduk." İşte videonun başında bahsettiğim o an geldi. Reji Ahmet Bey'e ulaşmıştı. Telefon çaldı. Stüdyodaki hoparlörlerden on beş yıldır ölü olan bir adamın sesi duyuldu. "Alo, Buse, baba" diye fısıldadı. Sesi titriyordu. Telefondaki ses bir süre sustu. Sonra soğuk, duygusuz bir tonda "Benim Buse diye bir kızım yok, yanlış numara" deyip kapatmaya çalıştı. Ama Müge Anlı araya girdi. "Ahmet Bey kapatmayın, polis şu an kapınızda. Antalya'daki evinizin etrafı sarıldı. Kaçacak yeriniz yok. on beş yıl boyunca bu kızı o mezar taşına sarılıp ağlattınız. Hiç mi vicdanınız sızlamadı?" Telefondaki adamın direnci kırıldı ve o korkunç itiraf geldi. "Borçlarım vardı. Mecburdum. Sevim planladı her şeyi. Sen ölü taklidi yap, parayı alıp kaçalım dedi. Ben çocuktan ayrılmak istemedim ama Sevim, Buse bize ayak bağı olur, onu yanımıza alamayız, o kaza kurbanı yetim rolü oynasın, biz keyfimize bakalım dedi. Bu cümle, Buse bize ayak bağı olur. Kendi öz babası ve annesi sırf parayı yemek ve rahat yaşamak için yedi yaşındaki kızlarını diri diri yetimliğe mahkum etmişlerdi. Sevim Hanım'ın o fedakar anne maskesi düştü, altından bir canavar çıktı. Buse canlı yayında sinir krizi geçirdi. "Ben size her gece dua ettim. Ben o soğuk mezar taşına, baba üşüme diye battaniye örttüm. Siz Antalya'da o paralarımı yediniz" diye haykırışı ekran başındaki milyonları ağlattı. Stüdyoya giren polis ekipleri canlı yayında Sevim Hanım'ı gözaltına aldı. Aynı dakikalarda Antalya'da Ahmet Bey de kelepçelenerek evden çıkarılıyordu. Suçlamalar ağırdı. Nitelikli dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik ve suç uydurma. Ama hukuki suçlar bir yana işledikleri insanlık suçunun cezası yoktu. Burada psikolojik bir parantez açmak istiyorum. Bir insan eşini sevmeyebilir, çocuğunu terk edebilir. Bunlar kötüdür ama yaşanır. Fakat bir çocuğa on beş yıl boyunca baban öldü yalanını söyleyip onu her bayram boş bir mezara götürmek, o çocuk ağlarken arkada gizlice gülmek. Bu psikopatolojide empati yoksunluğu ve narsisistik kişilik bozukluğunun zirvesidir. Sevim ve Ahmet sadece parayı seviyorlardı. Buse onlar için bir evlat değil, senaryonun inandırıcı olması için gereken bir dekordu. Düşünün, Buse okulda baban ne iş yapıyor dediklerinde başını öne eğdi. Düğününde, mezuniyetinde babasının koltuğu boş kaldı. O boşluk aslında Ahmet'in keyfi yüzünden boştu. Bu travma Buse'nin ömrü boyunca peşini bırakmayacak. Güven duygusu en yakınları tarafından, annesi ve babası tarafından paramparça edildi.
Buse bundan sonra kime güvenebilir? Kime seni seviyorum diyebilir? Ahmet ve Sevim aldıkları sigorta paralarını faiziyle geri ödemeye mahkum edildiler ve uzun yıllar hapis cezası aldılar. O boş mezar açıldı. İçinden o gün koydukları hayvan kemikleri çıktı. O mezar taşı söküldü. Ama Buse'nin kalbindeki yara o mezar taşı kadar kolay sökülüp atılamayacak. Bu hikaye bize şunu öğretiyor. Bazen gözünüzle gördüğünüz mezar taşı bile yalan söyleyebilir. Ve bazen şeytan en masum görünen, gözü yaşlı anne kılığında karşınıza çıkabilir. Müge Anlı ve ekibi olmasaydı Buse ömrünün sonuna kadar o boş taşa dua etmeye devam edecekti. Gerçekler acıdır, evet. Babanızın ölmediğini ama sizi terk ettiğini ve sizi bir yük olarak gördüğünü öğrenmek ölümden daha acıdır. Ama en azından Buse artık bir yalanı yaşamıyor. Siz Buse'nin yerinde olsaydınız ne yapardınız? on beş yıl sonra karşınızda beliren o babayı affeder miydiniz? Yoksa o mezar taşını bu kez gerçekten onların üzerine mi kapatırdınız? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bu tür akıl almaz gerçek suç ve yaşam hikayelerinin perde arkasını aralamaya devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, o boş mezara ağlayan Buse'nin sesini duyurmak için paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçeğin peşinde kalın. Hoşça kalın. Sevim Hanım stüdyoya davet edildi. Simsiyah giyinmiş, elinde tesbihi, ben kocamın acısıyla on beş yıldır yanıyorum, bu kız aklını yitirdi diyerek mağduru oynuyordu. Müge Anlı Sevim Hanım'ı konuşturdukça çelişkiler dökülmeye başladı. Sevim Hanım kocasının mezarına en son ne zaman gittiğini bile hatırlamıyordu. Kaza günü hangi hastaneye gittiniz sorusuna cevap veremiyordu. Ve sonra Müge Anlı'nın o meşhur ekibi devreye girdi. Sevim Hanım'ın sık sık gittiği Antalya'daki o otel kayıtları incelendi. Sevim Hanım'ın yanında kalan kişinin kimlik bilgileri sahte olsa da güvenlik kamerası görüntüleri bulundu. Ekrana o görüntü verildiğinde stüdyo buz kesti. Sevim Hanım havuz kenarında öldü dediği kocasıyla şezlongda güneşleniyordu. Görüntüler ortaya çıkınca Sevim Hanım, montaj bu. O adam babasına benziyor diye görüştüm. Hasret giderdim gibi akla mantığa sığmayan yalanlar uydurmaya başladı. Müge Anlı sinirlendi. Masaya vurdu. Sevim Hanım, kimi kandırıyorsunuz? Bu adam kocanız Ahmet ve biz onu bulduk. İşte videonun başında bahsettiğim o an geldi. Reji Ahmet Bey'e ulaşmıştı. Telefon çaldı. Stüdyodaki hoparlörlerden on beş yıldır ölü olan bir adamın sesi duyuldu. Alo, Buse, baba diye fısıldadı. Sesi titriyordu. Telefondaki ses bir süre sustu. Sonra soğuk, duygusuz bir tonda benim Buse diye bir kızım yok. Yanlış numara deyip kapatmaya çalıştı. Ama Müge Anlı araya girdi. Ahmet Bey kapatmayın. Polis şu an kapınızda. Antalya'daki evinizin etrafı sarıldı. Kaçacak yeriniz yok. on beş yıl boyunca bu kızı o mezar taşına sarılıp ağlattınız. Hiç mi vicdanınız sızlamadı?
Telefondaki adamın direnci kırıldı ve o korkunç itiraf geldi. Borçlarım vardı, mecburdum, Sevim planladı her şeyi. Sen ölü taklidi yap, parayı alıp kaçalım dedi. Ben çocuktan ayrılmak istemedim ama Sevim, Buse bize ayak bağı olur. Onu yanımıza alamayız. O kaza kurbanı yetim rolü oynasın. Biz keyfimize bakalım dedi. Bu cümle, Buse bize ayak bağı olur. Kendi öz babası ve annesi sırf parayı yemek ve rahat yaşamak için yedi yaşındaki kızlarını diri diri yetimliğe mahkum etmişlerdi. Sevim Hanım'ın o fedakar anne maskesi düştü. Altından bir canavar çıktı. Buse canlı yayında sinir krizi geçirdi. Ben size her gece dua ettim. Ben o soğuk mezar taşına baba üşüme diye battaniye örttüm. Siz Antalya'da o paralarımı yediniz diye haykırışı ekran başındaki milyonları ağlattı. Stüdyoya giren polis ekipleri canlı yayında Sevim Hanım'ı gözaltına aldı. Aynı dakikalarda Antalya'da Ahmet Bey de kelepçelenerek evden çıkarılıyordu. Suçlamalar ağırdı. Nitelikli dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik ve suç uydurma. Ama hukuki suçlar bir yana işledikleri insanlık suçunun cezası yoktu. Burada psikolojik bir parantez açmak istiyorum. Bir insan eşini sevmeyebilir, çocuğunu terk edebilir. Bunlar kötüdür ama yaşanır. Fakat bir çocuğa on beş yıl boyunca baban öldü yalanını söyleyip onu her bayram boş bir mezara götürmek, o çocuk ağlarken arkada gizlice gülmek. Bu psikopatolojide empati yoksunluğu ve narsisistik kişilik bozukluğunun zirvesidir. Sevim ve Ahmet sadece parayı seviyorlardı. Buse onlar için bir evlat değil, senaryonun inandırıcı olması için gereken bir dekordu. Düşünün, Buse okulda baban ne iş yapıyor dediklerinde başını öne eğdi. Düğününde, mezuniyetinde babasının koltuğu boş kaldı. O boşluk aslında Ahmet'in keyfi yüzünden boştu. Bu travma Buse'nin ömrü boyunca peşini bırakmayacak. Güven duygusu en yakınları tarafından, annesi ve babası tarafından paramparça edildi. Buse bundan sonra kime güvenebilir? Kime seni seviyorum diyebilir? Ahmet ve Sevim aldıkları sigorta paralarını faiziyle geri ödemeye mahkum edildiler ve uzun yıllar hapis cezası aldılar. O boş mezar açıldı. İçinden o gün koydukları hayvan kemikleri çıktı. O mezar taşı söküldü. Ama Buse'nin kalbindeki yara o mezar taşı kadar kolay sökülüp atılamayacak. Bu hikaye bize şunu öğretiyor. Bazen gözünüzle gördüğünüz mezar taşı bile yalan söyleyebilir. Ve bazen şeytan en masum görünen gözü yaşlı anne kılığında karşınıza çıkabilir. Müge Anlı ve ekibi olmasaydı Buse ömrünün sonuna kadar o boş taşa dua etmeye devam edecekti. Gerçekler acıdır, evet.
Babanızın ölmediğini ama sizi terk ettiğini ve sizi bir yük olarak gördüğünü öğrenmek ölümden daha acıdır. Ama en azından Buse artık bir yalanı yaşamıyor. Siz Buse'nin yerinde olsaydınız ne yapardınız? on beş yıl sonra karşınızda beliren o babayı affeder miydiniz? Yoksa o mezar taşını bu kez gerçekten onların üzerine mi kapatırdınız? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bu tür akıl almaz gerçek suç ve yaşam hikayelerinin perde arkasını aralamaya devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, o boş mezara ağlayan Buse'nin sesini duyurmak için paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçeğin peşinde kalın. Hoşça kalın.